Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Gel Mahmut.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çok beklenen o oda vlogunu bugün çekiyoruz. Vallahi bilmiyorum, güzel bir odamız var ya.
Vallahi işin gerçeğini şöyle söyleyeyim. Normal şartlarda biz böyle bir şey yapmayacaktık. Dedik ya, dedik biz bir renk katak, güzel bir değişiklik yapak. O yüzden böyle bir oda yaptık. Çok istediler, dediler abi oda vlog çeker misin, işte merak ediyoruz ne var ne yok diye. Biz de dedik ufaktan şöyle bir şeyler bir deneyek, şöyle bir şeyler çekelim. İnşallah güzel beğenebileceğiniz bir şey olacak. Özel kaç bin like gelsin?
Bu videoya özel 10.000 lira. 10.000 lira.
5, ben diyorum 5, o diyor, toplam 10.000 diyor. Tamam, 10.000.
Tamam 10.000 10.000 olsun.
<laughs> Yani
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
100.000'e gidiyoruz, onu da söyleyeyim.
100 bine çok az kaldı.
100.000'e vardığımızda Allah izin verirse 10 tane orijinal forma hediye edeceğiz. İnşallah sana çıkar. Abone ol, 100.000 için yardımcı ol. Hadi bakalım.
Şimdi baba oda vloguna geçelim.
Şimdi size ilk başta kapıyı tanıtacağım. Bak bu kapı çok özel. Bu kapı Uganda'dan geldi, tamam mı? Ben çok yalan söyleyen bir insan değilim ama Uganda'nın ilçesinden geldi. Neydi lan o? Neyse uyduramadım, şaka yaptım. Bunu bizim Yaldız Perde sağ olsun Yunus abi yaptı. Allah razı olsun kendisinden. Vallahi kapı gerçekten taşaklı bir şey. Bak şöyle yapıyor. Bak bak görüyor musun? Bak bak. Ses mes gitmiyor. Alo! Ses hiçbir şey gitmiyor. Dışarıdan ezan okuyor, ben de onu bile duymuyorum ya. O derece onu söyleyeyim. Gerçekten şu kapı çok kaliteli. Ses geçirmez cam var burada. Yani bu kapı şimdi göstereceğim, diğer kapı ve bir tane pencere, toplamda 22.000 TL para haşık indi Blackboard diye bize girmiş bulunmaktadır. Oradan geçeyim şuna. Bak kardeş bu ne biliyor musun? Arkadaşlar bu ses yalıtım süngeri. Daha doğrusu ses yalıtım derken şöyle bir şey söyleyeyim size. Ses de yankı yapmıyor. O ses yok. Şuradan duvara yap, duvara yap. Her yere ses gider. Ne söylüyorum? Bunun fiyatı 5000 TL komple yaptırdığımız. Şimdi onu da size göstereceğiz. Daha doğrusu 5000 sadece bu. Bunun işçiliği var, yapıştırıcısı var.
Full. Ondan sonra şu sehpa var. Burada biz çay may içiyoruz biliyorsunuz. Biz çay içince bunu kullanıyoruz. Yani normal bir sehpa zaten bu.
Şimdi buradan böyle sehpadan böyle bu tarafa geçelim. Siz bu tarafı normalde biliyorsunuz zaten. Burada ledlerimiz var. Böyle 5 parçaya ayrılmış güzel bir dekorasyon. Bunu abi planladı. İnşaatçı Mahmut.
Tabii canım çık da ben o ledlerin içini göstereyim.
<laughs> Gülüm benim. Gel şöyle bir ledi çek bana.
Millet her zaman diyor abi bunun içinde nasıl ışık çıkıyor. Arkadaşlar bunun içinde şu şekilde led var. Bak görüyorsun şurada. Aha parmağım görüyorsun. Şu led. Şu led şuraya yansıma yapıyor ve şu görüntüyü veriyor bize.
Evet. Bak bu buraya yansıyor, görüntü veriyor. Bu buraya yansıyor falan filan. Öyle gidiyor. Vallahi güzel bir dekorasyon falan. Şöyle güzel bir planlama yapılmış.
Şöyle aşağıdan yukarıya.
Bunun aynısı karşı tarafta da var. Biliyorsunuz zaten canlı yayınlarda ve videolarda gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıkalım şöyle ortaya geçelim. Siz buraları biliyorsunuz. Birazdan bilgisayar tarafına geçeceğiz. Siz orayı bilmiyorsunuz. Orası çok güzel, onu size söyleyeyim. Şimdi şöyle burada 4 tane büyük takımı ve ülkemizin bayrağı. Oğlum bayrağımız çok güzel lan. Vallahi çok güzel bayrağımız var.
Tabii lan.
Yemin ederim.
Bak şöyle bir yakınlaştım. Yukarıdan ışık yansıyor ama dur ben o yansımayı yok edeceğim.
Dur.
Bayrağımızı zoomlayalım. Ha.
Şimdi 4 tane logonun altında ve bayrağımızın altında futbol tepki yazımız var. Kanalımızın ismi. Kimse bizim reklamımızı öyle boş yere yapamaz ha. Evet, burada abone olun. Siz de şöyle abone olup like atarsanız çok da güzel olur.
Hatta bir şey daha ekleyeyim mi? Önceden orada 31 yazıyordu. Biz baktık birazcık abuk sabuk kaçıyor. O yüzden onu abone ola çevirdik.
Evet. Gerçekten de burada 31 yazıyordu arkadaşlar. Biz buraya 31 olarak kullanacaktık. Sonra dedik ki ulan çok kötü durur ne bileyim böyle millet yanlış anlar. Abone ol yaptık ki daha güzel oldu. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Aşağı in aslanım. Aşağı in derken şey koltuklara.
Yadigar bizim meşhur koltuklar.
Burada bizim koltuklar. Aslında benim koltukta biraz sorun var. Bazen videolarda diyorlar abi ses çıkıyor diye bak.
Onun altını biz normalde yaptık. Sonra gene çıktı o. Şansımıza küstük. Tekrardan inşallah yapacağız.
Burada.
Bu
Yadigar burada baba.
Yadigar orada oğlum.
Ha.
O olmazsa var ya.
Yap bacağını içine sokayım.
O olmazsa var ya hiçbir şey olmaz. Yemin ediyorum vallahi billahi.
Şimdi geç sen.
Dur lan dur, en önemli şeylerden birini unuttun lan.
Ne?
Biz 100.000 abone olacağız. Plaket gelecek ya. Nereye atıyor göstersene.
Arkadaşlar şimdi biz 100.000 abone olacağız ya.
Heh.
Yani az kaldı. Bir aya falan oluruz inşallah. 100.000 abone plaketini aha da şunu şöyle açarız. Tam da buraya.
Bu arada 100.000 abonenin plaketi var ya.
Buraya. Buraya koyacağız. Evet.
<laughs> Plaketin boyu kaç santim biliyor musunuz?
O 31.
Yemin ediyorum 31 sordum çünkü. Vallahi billahi. Şimdi ikinci ışıklara geçiyoruz arkadaşlar. Yani ledlere. Sağ tarafta az önce Emirhan göstermişti. Bu da bunun sol tarafı arkadaşlar. Sol tarafta da aynı dizayn var.
Çok güzel bir dizayn, yemin ediyorum. Pahalı bir şey, onu söyleyeyim size. Ha bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu logoların ışıklarını videolarda açtığımız zaman kamera ikisini bir bizle birlikte algılamadığı için parlama yapıyor. O yüzden bunlar kapalı bir şekilde biz videolarımızı çekiyoruz, canlı yayınlarımızı yapıyoruz. Bir de şunu söyleyeyim. Bunların tanesi 1500 lira arkadaşlar. Vallahi bile ucuz bir şey değil. Öyle ufak bir şeye benziyor ama pahalı bir şey. Şu ledler var ya, sadece ona 3000 TL. Yemin ediyorum size. Bu panosu dahil 2500 TL. 2500 TL. Vallahi billahi. Şimdi formalara geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Beşiktaş'ın forması burada. Galatasaray'ımızın forması burada. Fenerbahçe'nin forması burada. Trabzon'un forması burada arkadaşlar. Bu lambader de bir yadigar. Normalde diğer odada kullanıyorduk. Şimdi burada forma askılı olarak kullanıyoruz. Böyle bir odamıza girenler böyle bir baksın, böyle formalar burada daha böyle şey güzel görünüyor. Vallahi billahi. Şimdi arkadaşlar buraları bitirdik. Burada bir tane koltuğumuz var. Bak bu koltuk milleti, yani millet derken ve misafirimiz falan olduğunda geçip uzanması için, ne bileyim oturması için, dinlenmesi için olan bir yer. Öyle diyorum da bakmayın, buraya kimse girmiyor. Biz kendimiz uzanıyor buraya. Her neyse. Bu pencere, az önce kapıyı anlatmıştım size. Pencere değil, bu komple siyah bir cam, ses geçirmez cam. Şurada aynı şekilde orada kapı var. Orada ses geçirmez. Dedim 22.000 TL olanlar bunlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bize piyangodan çıkan bir masraf var arkadaşlar. O da nedir? Klima. Yapacağın işe soktum. 10.000 TL soktu bize. Bizim diğer odadaki klima normalde buraya çekiyorduk biz. Adam dedi ki abi dedi, biz dedi onun kablosunu dedi getirsek kırılır dedi. 2500 lira dedi, sen dedi aha da şuna para ödersin dedi. Ben dedim he, o boruya vallahi billahi soktum, boruyu yapacaktı bize.
Boruya.
Her neyse bize dedi ki biz en iyisi yenisini alalım dedik. Gittik yenisini aldık vallahi. Hayırlısı be.
Şimdi şuradan şöyle gelince bilgisayarımızın koltuğu var arkadaşlar. İki tane biliyorsunuz, yayınlardan görmüşsünüz bu koltuğu. Vallahi bu koltuklar da güzel ha, vallahi billahi şöyle falan.
Çok rahat lan, yemin ediyorum var ya. <laughs>
Yayında falan insanın uzanası geliyor. Vallahi rahat, ne bileyim, güzel bir koltuk, oyuncu koltuğu.
Hatta bunun bir tanesini bir tane Beşiktaşlı Burcu abla hediye etti.
Evet.
Sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden.
Bu herhalde bak he.
Diğerini de biz aldık, kendimiz aldık. La ucu bunlar 2600 TL'di yanlış hatırlamıyorsam tanesi.
Güzel para kanka.
Vallahi billahi.
Şimdi buradan yavaş yavaş şöyle şu tarafa geçelim.
Geçelim mi? Geç.
Ve bilgisayarımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim sistem burada. Canlı yayını burada yapıyoruz. Video editini burada yapıyoruz. Bir şeyleri burada bak.
Ne diyorsun lan sen burada?
<laughs>
Ha, vitaminsiz.
Arkadaşlar şimdi bilgisayarımız burada. Ben şöyle bir ayağa kalkıp size tanıtayım. Önce şöyle bir bakın.
Koçum ben.
Bu bozuk olan tripodumuz, bu bozuk fikri.
Arkadaşlar ona oturan varsa buyursun. Emre <laughs> yalnız eğilirse ona oturursun, haberin olsun.
Burada bir tane yüz ışığımız var. Bunu canlı yayınlarda kullanıyoruz zaten.
Yes.
Biz Gibi böyle yüzümüzü güzel böyle beyazlatıyor. Seviyorum ben bunu. Her neyse burada iki tane gamepad'imiz var. FIFA'da abime bununla koyuyorum.
İyi bok yiyorum vitaminsiz.
Bu da bozuk tripodun başlığı. Yani bir yere girmesin. Burada kulaklığımız var. Kulaklıktan memnunum. Kulaklık yine güzel olur.
Rempit.
Rampage.
Piç. <laughs> Ondan.
Tamam. Aha baba. Burada gördüğünüz gibi bizim mikrofonumuz var. Gerçekten de güzel bir mikrofon. HyperX, MyPrix falan diyor. A, O falan diyor. Bak böyle basıyor kafanı.
O otomatik oğlum, otomatik.
Aç. Ha.
Tokatlayınca çalışıyor, tokatlayınca duruyor.
Bak dokunuyor. Ha, açıldı. Şimdi şöyle geçince şurada monitörümüz var, bilgisayarımız var. 86.000 aboneyle futbol tepki var.
Üstünde de aşağılı bir kamera var. Da 16 100 binde görek bile.
He, aynen.
86 86.
Şurayı şöyle yapak abi bak. Dur.
Heh, Allah izin verirse bunu 100 bin abonede göreceğiz be.
Evet arkadaşlar 100.000 abone işte inşallah böyle geleceğiz Allah'ın izniyle.
Ya.
Ama şunu şöyle F5 yapınca şimdilik 80.
Değişiyor. Ulan bir de değişmeseydi ne olurdu acaba?
Şimdi burada böyle benim AirPods'um var. Çakma. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arka tarafın LED ışıkları böyle rengini ayarlıyor.
Hatta ver bir ledi. Şöyle bir vereyim oraya. Bir dakika.
Bak mor. Şey mi? Sarı. Şey mi? Sarı biraz yeşil gibi lan.
He.
Falan filan buradan renk ayarlanabiliyor. Sonra disco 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 falan yapılıyor.
Emre disco disco oynarken alkolik gibi yaptın lan.
Neyse bu tarafa geçelim.
Normal düzelt ondan sonra.
Ondan sonra burada benim süper chat gözlüğü var. Her süper chat geldiğinde bunu böyle takıyorum, dans ediyorum. Şimdi en büyük ve en önemli olan şeyi geçiyoruz. Kasa. Baba kasamız burada. Gerçekten güzel bir performans sergiliyor.
6 tane fan var bunda.
Ha bak burada, burada, orada falan güzel bir kasamız var.
Her taraftan hava alıyor yemin ediyorum var ya.
Yani benim bildiğim, hatırladığım birkaç tane özelliği var. 2060 ekran kartı vardı.
6 GB miydi bu?
Herhalde.
He.
Öyle bir şeydi. 16 GB RAM'i falan vardı. İşlemcisini falan hatırlamıyorum çünkü alalı neredeyse 2 yıla yaklaşıyor.
1,5 yıl falan oldu aynen.
1,5-2 yıl oldu, hatırlamıyorum tam olarak. Ama güzel bir kasa değil mi lan? Rengine falan bakın.
Vallahi rengi mengi çok daşaklı iyi bir şey lan. Vallahi bir de şu dıştan çekeyim. Aha dışı bir şey yokmuş lan. Ha bu işte oğlum, ürün bu işte.
Ya bu iş oğlum çalışıyor mu çalışıyor abi.
Ya. <laughs> Yes. Şimdi arkadaşlar bu da bizim televizyonumuz. Şimdi herkes diyor ki ya niye yukarıda? Söyleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu aşağıda olsaydı bilgisayar denk geldiği için böyle bir görüntümüz bir sıkıntılı oluyordu. Yani şuraya alsaydı tam ortalayacaktık ama bilerek almadık bilgisayarın altında olmasın diye. O yüzden köşeye aldık, yükseğe almak zorunda kaldık. Çünkü prizlerimiz bu tarafta. Şuraya aldığımızı varsayarsak prizi nereye takacak? Üçlü çekip diğer taraflarla uğraşmak zorunda kalıyorduk. O yüzden yüksek yaptık ki mesafemiz uzak. Ondan dolayı.
Böyle yukarıya kalktı. Televizyonumuz da güzel ya. Çok şükür. Vallahi her türlü maçı izliyor burada. Emre gece ne izliyor onu bilmiyorum ama. Neyse. Evet arkadaşlar, oda vlogumuzu çektik. Vallahi billahi elimizden gelen en güzel dizaynı yaptık. Bazı kişiler diyor ki niye şu tarafı niye ses yalıtımı yapmadınız? Arkadaşlar burası kamerada görünmediği için gerek duymadık. Şu ikisi yetiyor. Burada da perde olduğu için ve cam olduğu için gerek duymadık. O yüzden yapmadık. Bu şekilde arkadaşlar. Vallahi kanalımızı takip edin. Abone olun. Sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Güzel bir oda bile oldu bence. Güzel bir odamız var. Güzel tanıttık diye söyleyebiliriz ya.
Ya odamızda olan her şeyi tanıttık yani.
Evet yani aklınızda olan sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Aksi bir şey yok. Yani
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoların devamı inşallah 2 yıl sonra bir oda video, yeni bir odada olur inşallah, değil mi?
İnşallah olabilir, olabilir.
Tamam mı? Hayırlısı
Yeni sürprizlere hazır olun.
sürprizlere hazır arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.